Oha! Benim klon ona vurursa öldü o. Ona vurursa o da öldü. Selam olsun shaco severler. Bugünkü maçımızda karşımızda Zed bulunmakta. <laughs> Invade veya shaco yok. Gerek yok şu anlık kanki. Minyonların harekete geçmesine otuz saniye kaldı. elli üçte bir box'ımızı yerleştirdikten sonra bugün mükemmel bir maçla yine karşınızda bulunmaktayım. A P shaco girecektim, sonra dedim ki bu takıma A P shaco girmeyeyim, yazık olur. Ben de dedim ki A D ile devam ki. Hadi bakalım bugün ne olacak, kimler çıldıracak? İlk jungle diff yazısı kimden gelecek? Karşımızda Zed var, bok bıçaklı Zed. Shaco nedir? Nasıl tek atar? Buradasın. Sen çok hızlı orman dönüyorsun be çocuk. Çok hızlı orman döndün be çocuk. Bir de ben bu çocuklara nasıl gideyim ki? Hepsi geride. Bizimkiler de çok hızlı ittiriyorlar. Bu çocuklara gelmem biraz zor olacak. Alemin soytarısı oldun. Otizmli şaka videosuyla tekrar beraberiz. Eh. Ben niye kimseye gank gidemiyorum? Çocuğun bluesuna birazcık bakayım bari. <laughs> Çocuk. Hayır, kaçtınız mı cidden? Ih. Ya çok geri tutulan bir maç ya. Bu maç niye böyle? Kimse oynamıyor birader. Ben böyle oynayamam. Ben böyle şeylere gelemem yani, lütfen. Az oynayın, bir şeyler yapın. Ölme kanki be. Ölme be kanki. Ama sen öl. Aa! Nasıl ölmüyorsun? Bay bay. <laughs> Geldim aslanım. Geldim. Geldim. Geldim.
Öldü. Öldü. Yavaşla. Vur. Ağzına ağzına vur. Hop, ben ona bir ulti açarım ya. Ama kaçma be çocuk. Aa, çok vurdu. <laughs> Ay, kendi de gülüyor. Eyvallah. Kaçtım. <laughs> Ih. A, Z. Ama sen sekiz levelsin be çocuk. Sıçtım ağzına. Ya bak göt. Ben böylelerine göt diyorum. E sen şimdi naneyi yemedin mi? Bak işte. <laughs> İntihar diyorsun. <laughs> O gitti. <laughs> Ay, çok eğleniyorum. Zed'ler kapatılsın. Zaten oynamayı bilmiyor hiçbiri. <laughs> Hmm. Ih. <laughs> Ay çok iyi. Çok... <laughs> Zed'e ne vurduk lan orada? Ih. <laughs> Ay, neden bu kadar ciddisin? Kule neden bana vurdu ya? Ya kule niye bana vurdu ya? Aa, kule niye bana vurdu kule? <laughs> yedi yüz altın gitti. Gitti bin gold. Güle güle harca karşım. Oyna, oyna babam oyna. <laughs> Penta? Hayır, hayır, hayır. Penta gitti lan. Penta gitti. <laughs> Geldim oraya kardeşim. <laughs> Ay çok iyi. Hoppala ve de cuppala. Geleceğim, size de geleceğim. Bekle. Hmm. Çok eğlenceli olacak. Ya bu ilahi oyun kazandırır bu arada. Mundo bir şeyler yap dostum. Tank çık, bir şey yap. <laughs> Onu da keserdik lan. Hop. Çok iyiydi. Çıkın oğlum çıkın. Ne yapıyorsunuz ya? Kanka oradan çıkmanız lazım ya. Ben dedim amına koyayım. Oradan çıkmanız lazımdı. Çok eşekçe oynadınız bu arada. <laughs> Keyfimiz yerinde. <laughs> İlahi base mi atıyor? Hayatının hatasını yapıyor. Tamam. Takım diff. Geldim oraya. Aa, atmamış. Hmm, hangisini çıkarıp devam edebilirim? Hmm. Iska. O çocuk ulti atar. Ya otizmli shaco diyorsun ya, hani işte bu. Bu maçın özeti otizmli Shaco'dur. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Artık bir şey yazamıyorlar yani. Zed'e baksana amına koyayım. Oyundan soğumuş artık. Gold vermiyor adam bana.
Iska. Aha bak bak bak. Bak bak bak. Hayır! Hayır! Red alıp after gidip bir Lux'a tek atıyoruz. Ardından Malgara, ardından Gonya derken hmm, top takımı gibisiniz. Şuraya bir şöyle W atıp şunu şöyle, şunu şöyle. Onu ben alabilir miyim? Tamam. Gerisi sizin olabilir. Veigar'ı Veigar'a öyle bir, bir intikam almamız lazım ki böyle. Çocuk çocuk desin ki böyle. Shaco desin. Uzak dur artık benden. Yeter, bıktım senden desin. İstiyorum. Çok sinirli bir şekilde intikamımı almaya geliyorum. Oy. Oha! Ah! Lux nereye kayboldu? Lux. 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 Nereye kayboldun? <laughs> Sana bir tane vursam, sana bir tane vursam var ya, sana bir tane vursam çok güzel şey yapacaktım. Ama vuramadım. Ama benim şey <laughs> be be göt. Sen niye girdin ki ya? Ben oraya hiçbir şey yapamam bu arada. Bunlar birbirinden ayrı oynaması lazım. Yoksa ben oraya girmem. Girip ulti atarım anca. Aha, en son Lux ulti atacak gibi. Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz? Allah için ne yapıyorsunuz ya? Ay. Ben onun şeyinden nasıl kaçtım? <laughs> Ih. Ah! Ah! Sıra sıra. Tek tek. Tek tek gelin, hepinizi alacağım. Tek tek. Mesela onu alır mıyız? Hmm. <laughs> Sıra sıra. <laughs> Güzel oldu. Onu alırken ölmeyi göze aldım zaten ama <laughs> arkadan vursaydım aslında belki de hiçbir şey yapamazdı, biliyor musun? Avlanıyor. <laughs> Ben bir civara yakalım bunun keyfine ya. Sardı, güzel maçtı bence. Yani dakika kırk oldu ama yani nasıl diyeyim, keyifli bir maç oldu aslında. Bak hepsi birken mesela hiçbir şey yapamıyorum ama ayrı ayrı birini alıp çıkmak falan çok sarıyor. Bunun şerefine bir tane fırsat sıkıştırsak aslında çok daha güzel olabilir. Bekleyin, yeğenlerime hemen bir red buff veriyorum. Sakin olun, ben de red buff geliyor. İyi, çizmemizle aynı hıza dönüşüyoruz hemen hemen ya. Bakayım bir yavaşlama dursun, hızlanma etkisi. Aynen, çizmeyle hemen hemen aynıyız. Çok bir fark olmadı yani. <laughs> Bunlar çok sinir olmuş ya. Ben size... Oo, ilahi yok. Girerim oraya. Oynadım oraya. Ih, ih. Ih, ih. Benim klon ona vurursa öldü o. Ona vurursa o da öldü. Şimdi geliyorum oraya. Onu çaldırmayın. Aptal orus. Sizin kafanızı sikim. Tamam mı? Geliyorum oraya. üçte üç. Bir üçte üç daha. Aynı takım bak. Aynı takım. Morgana yok bir tek. Gerilmeye başlıyorum ama. Allah için şaka mısınız siz ya?
Yapma. Mundo mallık etme amına koyayım ya. Hayır, verme, veremeyiz bu maçı bu arada, saçmalamayın. Geliyorum. Ben doğdum, haberiniz olsun. Siz bilirsiniz yine de. <laughs> Bunlar beni burada tutar mı? Yeni fark ettim lan. Pyke A F K bizde. A F K ile de alırız. dört kişi alırız. Sıkıntı değil. Vermeyin lan bu maçı. A F K var diye kaybediyoruz şu an bu arada. Oğlum çok güzel bir maçtı ama kaybettik ya. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı, ne söylemem gerektiğini biliyorsun. Kapat işte artık ya, yeter. <laughs> Hoşçakalın.